Merhabalar, IncTürkiye'den herkese selamlar. Bugün otomotiv ve mobilite dünyasının geleceğini konuşmak üzere çok değerli bir ismi konuk ediyoruz. Otomotivin Geleceği Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Ömer Burhanoğlu. İTÜ ARI Teknokent ve Otomotiv İhracatçıları Birliği ile tam 10 yıldır devam eden Otomotiv ve Mobilite Programı'nı, bu süreçte yaşanan gelişmeleri ve geleceğe dair öngörüleri hep birlikte ele alacağız. Ömer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ömer Bey, hızlıca girizgah yapmak isterim. Önce sizi ve Otomotiv Mobilite Programı'nı biraz tanıyalım. 2015'ten bu yana bu program sektöre nasıl yön verdi?
Ben üretim ve yenilik aşığı, inovasyon meraklısı, 40 yılı aşkındır otomotiv dünyasında ağırlıklı olmak üzere sanayicilik yapan, yöneticilik yapan ve bütün bu bilgi ve kültürümü sadece kendi şirketlerimizle değil, aynı zamanda otomotiv sektörüyle paylaşan, burada ciddi bir şekilde sosyal sorumluluk şapkalarını alan bir üretim, inovasyon insanı olarak geleceği yakalamaya çalışan biri olarak tanımlayabiliriz. Kısaca da diğer şapkalarımdan bahsedecek olursam, TAYSAD Başkanlığı yaptım, TOSB Başkanlığı yaptım, TİM Otomotiv Sektör Kurulu Başkanlığı yaptım, OİP Başkan Yardımcılığı yaptım, Kocaeli Sanayi Odası'nın Yönetim Kurulu'nda oldum. Birçok sanayi tarafında etkinliklere öncülük ettim. Ama bunların içerisinde belki beni en çok heyecanlandıran gelecekle ilgili olduğu için özellikle Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması Yürütme Kurulu Başkanlığı yapmak ve bunu da 2012'den beri aralıksız olarak devam ettirip otomotiv dünyasına yeni oyuncular kazandırmak, bunların gelişimini görmek, yatırım almasını görmek, bunların otomotiv dünyasına olan katkılarını görmek beni en çok mutlu eden şapkalarımdan bir tanesi olarak söyleyebilirim. Burada inovasyona olan merakım ve bunun sektöre kazandırılması için olan çabalarım Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması'nda şekil buldu diyebilirim. 2012'de biz bu otomotiv dünyasının değişimini görerek dedik ki bizim kabiliyetimizin dışında olan, yani geleneksel işleri yapan sanayicilerin kabiliyeti dışında olan kabiliyetler otomotiv dünyasına geliyor. Yeni oyuncular buradan çıkıyor ve bizim burada kendimizi pozisyonlamamız lazım. Doğru pozisyonlamak için de bu kabiliyeti olanları sektöre kazandırtmamız lazım. Bunlar kimler? İşte yeni nesil girişimciler. Bunları sektöre nasıl kazandırtabiliriz? Dedik ki biz bir yarışma programı yapalım. Bu yarışma programıyla hem girişimcilere bir farkındalık yaratalım, hem de sektör bu girişimcileri kendi içine alabilsin ve kendini yenileyebilsin. Bu kapsamda 2012 yılında başladık. Çok önce, yani o zamanlar startup kelimesi konuşulduğu zaman bu nedir diye soruyordu insanlar. Dolayısıyla Türkiye'de otomotiv sanayi zaten birçok konuda öncüdür.
Bu konuda da öncü oldu. İhracatçılar Birliği olarak TİB'in himayesinde biz bu programı başlatmış olduk. Söylediğim gibi öncelikli amacımız bu farkındalığı yaratmaktı. İlk 3 sene bu şekilde devam etti. Sonra dedik ki artık yavaş yavaş startup dünyası da şekil alıyor. Biz bunun devamlılığını nasıl getiririz? Devamlılığını getirmek için de bir akademik ayak olması gerekiyordu. Bunu da gittik İTÜ Çekirdek'le anlaştık. Dedik ki programı birlikte yapalım. Çünkü yüzlerce başvurular oluyor. Bu 400-500 başvuru her yıl, bunların elenmesi, seçilmesi, doğrularının getirilip jürinin önüne çıkarılması, jürinin oluşturulması, bunların yapılması gerekiyor. Başlı başına bir iş. Bunu İTÜ Çekirdek çok iyi yapmaya başladı. Biz programdan çıkan arkadaşların devamlılığını sağlamak için de dedik ki evet, biz yarışmada arkadaşlara bir ödül veriyoruz ama esas ödül İTÜ Çekirdek anahtarı olması gerekiyor. Bu anahtarı alanlar da gidip İTÜ Çekirdek'te kuluçka programına girip kendilerini geliştiriyorlar. Bizim yarışmayla Big Bang arasındaki o alanda bile çok büyük gelişimler gördük girişimcilerde. Dolayısıyla programı desteklemeye karar verdik. 2015'ten bugüne kadar 10 yıl oluyor. Çok iyi bir işbirliğimiz devam ediyor. Programa katılanlar sadece orada nasıl şirketleşilir, sunumlar nasıl yapılır, işte yatırımcıya nasıl gidilirden başka aynı zamanda da hem laboratuvar hizmetleri alıyorlar hem bizim gittiğimiz fuarlarda onları da götürüyoruz. Vizyonları açılıyor. İlgili sanayicilerle tanıştırıyoruz. Onlarla birlikte kendi ürettiklerini orada deneme şansları veya onların teknolojilerinden destek alma şansları oluyor. Zaten mentörlük, çok büyük bir mentor ağı var. Mentörlük programları var. Onlara dahil oluyorlar. Dolayısıyla yani bir startup'ın ihtiyacı olduğu her şeyi OİP artı İTÜ Çekirdek programıyla sağlamış oluyoruz.
Çok değerli bilgiler, çok teşekkür ederiz Ömer Bey. Destek mekanizmalarından da biraz bahsetmek isterim. Programın sunduğu destekler, yatırımcı erişimi ve sektör bağlantıları girişimler için nasıl bir fark yaratıyor? Bundan da kısaca bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii ki sektör artık o farkındalığa ulaşınca zaten işlerinden yatırımcılar da çıkmaya başladı. Yani bizim startuplarımıza sektörün içerisinden başta tedarik sanayindeki şirketler yatırım yapmaya başladı. Sonra da ana sanayi zaten kurdukları yatırım fonlarıyla onlara destek sağlamaya başladı. Şu anda isim vermeyeyim ama 3-4 tane ana sanayinin zaten yatırım fonu var. Ve bunlar birçoğu da bizim programdan çıkan startuplara yatırım yapıyorlar. Onlar da geleceklerini zaten burada görüyorlar. Buradaki amaç şu: Araçlar artık bağlantılı ve yazılım üzerine oluştuğu için bizim eskiden aracın içindeki maliyet ve kar payı tamamıyla değişiyor. Bir kere elektrikli araçlarda batarya enerji sistemi artık aracın yarısı. Burada olan oyuncular zaten aracın yarısında oynamaya başlıyorlar. Kalan yarısının yarısı da artık yazılım olmaya başladı. Sensörler, yazılım teknolojileri, bağlantı elemanları, bağlantılı iş modelleri, bütün bunlar da diğer yarısının yarısını teşkil ediyor. Yani biz geleneksel sanayicilere zaten kala kala 1/4 kaldı. 3/4'ü yeni oyuncular. Böyle olduğu için de herkes ona göre yeni oyunda yer almak için bu anlayışın içerisinde olması lazım. İşte biz bunu getirdik. Yani öyle bir ekosistem ki şu anda bu. Hem girişimcileri mutlu ediyor çünkü onlara el atacak gerçekten bu işi bilen bizler varız. Onlar otomotivci değil ama kendi yaptıkları işi çok iyi biliyorlar. Ama otomotive nasıl uygulanacağını bizler öğretiyoruz. Biz gidiyoruz o şirketin bir kısmını satın alıyoruz, ellerinden tutuyoruz, onları ana sanayiye götürüyoruz. Kendi otomotiv proje anlayışımızı onlara adapte ediyoruz ve böylelikle kısa yoldan onlar da bu sektörde yeni oyuncu olma şanslarını buluyorlar. Böyle onlarca örneğimiz var, onlarca başarı hikayemiz var. Bundan da açıkçası çok gurur duyuyoruz. Biz ilk başladığımızda hani bir tane çıkarsak ne mutlu bize diyorduk. Şimdi gerçekten onlarca örnek var. Birazdan soracaksınız büyük ihtimalle hani rakamlarla da size ne tür bir başarı sağladık onu da anlatabilirim.
Tabii ki çok teşekkür ederiz Ömer Bey. Bir diğer sorumuza devam edelim. Yarışma ve trendler konusuna değinecek olursak Otomotivin Geleceği yarışmasında öne çıkan projelere baktığımızda sektörde hangi trendler ve teknolojiler yükselişte? Biraz da bundan bahsederseniz çok sevinirim.
Şimdi genelde şu var, yani biz ilk başladığımızda yarışmayı genel olarak yapıyorduk. Sonra dedik yani her sene bir konsept koyalım, bunun üzerine gidelim. Yeni trend neyse onu yapalım. Önceleri tabii elektrifikasyon çok öndeydi. Çünkü ilk elektrikli araçlarla sektör dönüşüme başladı. O yüzden biz ağırlıklı elektrifikasyon konusunda proje getirenleri seçmeye başladık. Ondan sonra tabii yazılım. Yazılım çok önemli olmaya başladı. Dedi ki burada yazılım konusunda hangi iş modelleriyle geliyorsa arkadaşlar onları seçelim. Öyle devam ettik. Sonra connectivity dediğimiz araçların diğer araçlarla, diğer ünitelerle olan bağlantıları, şarj istasyonlarıyla olan bağlantıları, diğer market, kafe, yani ne istiyorsanız şimdi araçtan yapabileceğiniz her türlü bağlantılarla ilgili iş modellerini getiren arkadaşları teşvik ettik. Sonrasında tabii araç paylaşımı çok önemli olmaya başladı. Tüm dünyada artık araçlar paylaşılma durumuna geldi. Dedik ki araç paylaşım modelleri getirenleri seçelim. O konuda yarışma yaptık, konusu yaptık.
Daha sonra tabii şarj istasyonları etrafta çok yayılmaya başladı. Bunların altyapıları, işte mobil şarj istasyonları, şarj istasyonlarının tek kartla yönetilme sistemi vesaire, bunlarla ilgili enerji sistemleri üzerine yaptık. Sonrasında tabii bu karbon ayak izi çok önemli olmaya başladı. Sustainability. Dedik ki sustainability konusunda yeni malzemeler, burada hafifleten, çünkü ne kadar hafiflerse araç o kadar az karbon çıkartıyorsunuz. Ne kadar az hafiflerse o kadar uzun menzilli oluyor elektrikte. Dolayısıyla yeni malzemeler konusunda çok enteresan şeyler çıktı. Yani örnek vermem gerekirse zeytin çekirdeğinden bile araç parçası yapan hanımefendi sonra yurt dışında bile ödül aldı, yatırım aldı. Yani bu tür çok fazla güzel örneğimiz çıktı. Şimdi de yani son olarak da en son tabii artık otomotivin geleceği en önemli kırılımlardan bir tanesi de otonom araçlar. Otonom araçlar olduğu zaman zaten iş bir hayli değişiyor yani. Data çok büyüyor, o datanın kullanımı çok önemli hale geliyor. Onun bütün bağlantılı sistemleri, sensörleri, radarları, lidarları bunlar çok kritik hale geliyor. Bu konuda biz proje beklediğimizi, bu konuda yazılım, sensör, neler yapılabileceğini konu olarak koyduk ve bu seneki yarışmamızda da özellikle yazılım, otonom araçlar üzerine olacak. 23 Ekim'de de Eskişehir'de Osman Gazi Üniversitesi'nde de yarışmamızın finali olacak bu sene. Bu yarışma sonrasında 3.6 milyon TL gibi önemli bir ödülümüz var. Daha sonrasında da söylediğim gibi İTÜ Çekirdek programına giriyor arkadaşlar. Buradan seçtiğimiz 8-10 adet yarışmacı İTÜ Çekirdek programına giriyor ve orada da Big Bang sahnesine çıkıyor. Biliyorsunuz Big Bang etkinliğini de. Orada da tekrar bir 3.4 milyon daha ödülümüz var. Yani toplamda bu sene 7 milyon TL ödül veriyoruz. Ama söylediğim tabii 7 milyon TL tamamen bir can suyu. Esas tabii bundan sonrası çok önemli. Biz bundan sonra o startupların elinden tutup onları sanayiye kazandırtmak en büyük ödül oluyor.
Türkiye'nin küresel konumundan da bahsedecek olursak Ömer Bey, elektrikli ve otonom araçlar, mobilite çözümleri ve sürdürülebilirlik konularında Türkiye'nin dünya sahnesindeki yerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kere şöyle bir avantajımız oldu. Hani herkes tekrar sıfırlandı. Eski araçlar devreden çıkıp elektrikli araçlar devreye girdiği zaman herkes aynı yarış çizgisinde oldu. Orada tabii biz çok istedik Türkiye'de elektrikli araçlar olsun, üretilsin diye. Tabii TOGG'un üretime girmiş olması özellikle bizim bu startup dünyası içinde inanılmaz bir alan açtı. Benim bildiğim şu anda 4 ya da 5 tane bizim programdan çıkan TOGG'a parça veren startup'ımız var. Bu çok mutluluk verici. Tabii yani ülkenizde IP haklarını sahip olan bir üretim olduğu zaman olay değişiyor. Yani birilerine bir şey yapmakla kendi üretiminiz arasında çok büyük farklar var. Yani üretici olmak başka bir şey. O ürettiğiniz şeyin tasarım haklarının sizde olması bambaşka bir şey. Çünkü o zaman siz bu know-how'ı başkalarına da satabiliyorsunuz. Üretince sadece o parçanın değeri kadar bir şey var elinizde ama tasarlayıp üzerine elektronik yazılım koyduğunuz zaman bambaşka bir know-how'ı başkalarına da çok rahat satma şansınız oluyor. İhracat çok kolaylaşıyor. Çünkü en kolay ihraç edilen şey bilgi ihracatı, <laughs> know-how ihracatı. Bu işi çok bambaşka bir yerlere getiriyor. O yüzden yani bizim hep üzerinde durduğumuz ve desteklediğimiz sadece üretici ülke olmayalım, fasoncu ülke olmayalım. Biz kendi tasarımımızla, kendi IP haklarımızla, kendi know-how'ımızla üretim yapalım ve bunu da bugüne kadar başkaları bize nasıl yaptıysa biz de başkalarına bilgi olarak, know-how olarak satabilelim. Esas katma değer burada. Yani katma değerli iş yapma artık Türkiye için elzem. Çünkü hele son geldiğimiz bu durumda artık bizim düşük maliyetli ülke olma yolundan bir hayli uzaklaştık yani. Maliyetlerimiz çok yüksek, işçilik maliyetlerimiz çok yüksek. Dolayısıyla artık daha yüksek teknolojili ürünlerle biz rekabet edebilme şansımız var. Aksi takdirde sadece düşük fiyatta rekabet etme şansımız pek kalmadı. Avrupa'daki herhangi bir ülkeden farklı bir işçilik maliyetimiz yok. Dolayısıyla İspanya ile eşit denen, yani şeyde isim de vereyim, İşçilik maliyetimizle nasıl rekabet edeceğiz? Ancak yeni geliştirdiğimiz teknoloji, bilgi, know-how'la katma değer sağlayabiliriz. O açıdan daha da önemli hale geliyor bizim bu startuplara yaptığımız destekler. İsterseniz rakamlarla da biraz söyleyeyim bugüne kadar bu programda neler yapıldı. Tam olarak da şöyle bakarsam 6000 başvuru yapılmış, 450 tane girişimciye destek verilmiş, 47 girişimci globale çıkmış. Burada tekrar bakıyorum, 78 girişim toplam 50 milyon dolar yatırım almış. 400 milyon dolar toplam değerlemeye ulaşmışız ve 1800'den fazla kişi istihdam sağlanmış. Güzel olan önemli bir noktada İTÜ Çekirdeğe gönderdiğimiz program alan startupların %61'i de şirketleşmiş durumda. Yani iki taneden bir tanesinden fazlası şirketleşiyor. İki taneden bir tanesi de muhakkak yatırım alıyor aşağı yukarı. Dolayısıyla bu da çok gurur verici. Böyle bir yani 400 milyon dolarlık değere ulaşması bizim yaptığımız bu yatırımın geri dönüşü olarak bizi çok mutlu ediyor tabii ki. Fakat biz bununla da şu anda yetinmiyoruz. Girişimcileri bir yere kadar getirdik. Sektörü artık farkındalığını yarattık. Ama esas Bir şeyde eksikliğimiz var. O da şu, yatırım fonlarının, girişim sermayesi yatırım fonlarının, sektördeki ana oyuncuların, yani ana sanayinin, tedarikçilerinin, üniversitelerin artık tamamında var neredeyse, kuluçkalarının, girişimci dünyasının bir birlikteliğini sağlayacak yeni bir ekosistem çatısı oluşturalım. Burada da baktığımızda her bir elementin içinde olan İhracatçılar Birliği var. Otomotiv İhracatçılar Birliği'nin içinde bu saydığım her şey var zaten. Dolayısıyla dedik ki yani bizim büyük bir sorumluluğumuz var. 18 yıldır aralıksız otomotiv dünyası Türkiye'yi sürüklüyor. 35 milyar dolar ihracatı geçmiş. İhracatın lideri. Büyük bir sorumluluk. Bunun devamlılığını nasıl getirebiliriz? O yüzden bu ekosistem bizim sorumluluğumuz. Peki o zaman biz de bir nevi girişim sermayesi fonu oluşturup startupları sanayicilerimizle, yatırım fonlarıyla bir araya getirip işi biraz daha hızlandıralım. Yani o arkadaşlar kendileri uğraşıp bulana kadar biz onlara yarışmadan verdiğimiz can suyunun dışında artık gerçek anlamda yatırım vererek onları hızlandıralım. Çünkü tek tek ana sanayi biraz daha organize ama tedarikçiler tek tek arayıp hangisine yatırım yapacağım diye uğraşacağını biz onlardan topladığımız fonu zaten bu iş içinde olarak doğru startuplara, girişimcilere kanalize edersek hem onlar kazanır hem de yatırımcılar yanlış yere yatırım yapmazlar. Doğru yere yatırım yaparak hem kendilerine hem otomotiv sektörüne hem ülkeye fayda sağlarlar diye düşünüyoruz.
Ömer Bey, gelecek vizyonunuzdan da bahsedecek olursak 10 yılı geride bırakan bu programın önümüzdeki 5 yıl için hedefleri ve vizyonu nelerdir?
Aslında bu söylediğim <laughs> bir numaralı bizim gelecekteki olan vizyonumuz. Ama tabii ki onun dışında otomotiv dünyası çok hızlı değişiyor. En başta da söyledim. Elektrifikasyon bir değişim getirdi. Biz buna adapte olmak için yola çıktık. Ama artık araçlar otonom olduğu zaman bambaşka bir dünyaya doğru geçeceğiz. Yani araç paylaşımı çok miktarda artacak. Yazılım inanılmaz derecede çoğalacak ve kullanım anlayışı artık bir otomobilden ziyade dolaşan bir data merkezi haline gelecek. Yani bambaşka iş modelleri getirecek. Bu iş modellerine hazırlıklı olmamız lazım. Konuşulan rakamlar trilyon dolarlar seviyesinde. Türkiye'de genelde %1-1,5 pay alıyor dünyadan, otomotiv dünyasından. Buradaki Payı en azından yakalamamız lazım. Bunu yakalayabilmek için de bizim daha çok teknolojiye yatırım yapan, daha çok teknolojiyle haşır neşir olan bir nesile ihtiyacımız var. Yani bunun için hem bilime, tekniğe önem veren bir üst akıl oluşturmak, bunların eğitimleri için elimizden gelen bütün desteği sağlamak ve buradan çıkıp konuda girişimci olan veya bizlerde çalışıp bizlere destek verecek teknik elemanların oluşmasını, bunları desteklemek, bu sektöre onların bakışını pozitif hale getirmek için uğraşmamız gerekiyor. Aksi takdirde yani bu hızlı giden dünyada biz de bu treni kaçırırız. O yüzden elimizdeki bütün olanakları, bu hızlı değişimi yakalamak üzere, yeni nesil otomotiv dünyasını yakalamak üzere seferber etmemiz gerekiyor. Bu konuda çalışmalara devam edeceğiz.
Ömer Bey, hem programın hikayesini hem de geleceğe dair vizyonunuzu bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Oldukça keyifli ve ilham verici bir sohbet oldu. Bizi izleyen herkese de ayrıca teşekkür ederiz. Hoşça kalın.